Evet, bugün projemizdeki diğer sayfaları halledeceğiz. Nelerdi bu diğer sayfalar? Hemen bakalım. Hakkımızda sertifikalar, projeler, resume ve social media, yani özgeçmişimizin aslında olacağı bir kısım. Bir de sosyal medya kısımlarımızın dinamik hali. Şimdi bunları yapmak oldukça basit. Bu sayfaları oluşturmak. Şimdi index E J S'yi kopyalıyorum ve admin içerisine yapıştırıyorum. Sağ tıkladım. Tabii kopyalayamamışım. Ctrl C, Ctrl V. Daha sonrasında bunun ismini değiştiriyorum. İlk başta about yapalım. About diyorum. About E J S. Daha sonrasında sevgili arkadaşlar, mesela buradaki dashboard'u bir about diye değiştireyim ki sayfanın farklı olduğunu görmek açısından. Daha sonrasında burayı bir kaydettim. Şimdi yapmam gereken şey her zaman şu. Yeni bir sayfa oluşturduğumda projede yapmam gereken şeyler şunlar. Controllers'a gidiyorum. Şimdi admin içerisinde bir değişiklik yaptığım için page controller'a, yani admin içerisindeki page controller'a geldim. Buradaki metodumun aynısını Alt Shift ve ok tuşuyla aşağı kopyaladım. Alt Shift üste kopyalayacaksak üst ok tuşu, alta kopyalayacaksak alt ok tuşuyla yine e, burayı kopyaladım. Şimdi nereye gideceğim ben? About'a gideceğim. Get about page. Şimdi sevgili dostlar, şu önemli. Benim site tarafındaki sayfam single page, yani tek sayfa. Farklı bir sekme yok. Direkt böyle scroll'la aşağı indiğimiz bir sayfa. Zaten proje tanıtımında da gösterdim. Eğer ki bunun da ayrı bir about sayfası, ayrı bir home sayfası olsaydı ben bu projemde get admin home, get admin about diye belirtmiş olurdum. Haberiniz olsun. Ama şimdi single page olduğu için site, e, bunlar için ayrı ayrı get home, get about demeyeceğim. Site için get home'la bitireceğim. Ama admin'de farklı sekmelerim olduğu için böyle ayrı ayrı metotlar yazıyorum ve başlarına admin koymuyorum. Get about page metodumda admin içerisindeki about'u istiyorum. O yüzden index'te about diye değiştirdim. Şimdi buraya gelmişken şöyle bir şey yapabiliriz. Render içerisinde. Mesela virgül koydum. Bir fonksiyon açıyorum. Burada Enter'a basıyorum ve buraya page name diyorum. Dashboard'tu. O yüzden dashboard diyorum. Buraya dashboard. Sidebar'ı hatırlayın. Yani şuradan bahsediyorum. Dashboard. Bu isimlendirmeler yine size bağlı. Aynı şekilde buraya da virgül koyuyorum. Bakın burada zaten yazıyor. View'in ismini ver diyor. Yani ben hangi frontend dosyasını buraya getireceğim? E J S dosyasını buraya getireceğim. Bunu ver. İkincisine de eğer metoda ait özelliklerim varsa diyor, bunları yaz. Yine fonksiyonu açıyorum. Page name olarak about verdim. Şimdi controllers'ımı yazdım. Yani controllers içerisindeki metodumu yazdım. Daha sonrasında gelmem gereken şey route kısmı. Route kısmında yine admin'e geldim. Şurayı kaydediyorum. Hemen router'ımı yazayım. Router, route. Burası admin içerisindeki page route. Değil mi? Admin içerisindeki page route'a gelmem için ne yapmam gerekiyordu? Localhost yedi bin slash admin. Çünkü neden? Bunu da hatırlayalım. App.js'te demiştik ki biz eğer ki ana dizinimiz veya işte e, endpoint'imizin, yani localhost yedi bin alan adımızdan sonra admin gelirse beni admin page route'a götür. Yani page route, admin içerisindeki page route'a getir demiştik. Yani slash admin slash about geldiğinde get diyorum. Herhangi şu anda bir post işlemim yok. Page controller'daki get about page'i çağır diyorum. Bakın bunu da Ctrl S'e kaydettim. Projem zaten nodemon sayesinde tekrar restart edildi. Şuraya geliyorum. Artık admin slash about yazıyorum. Çünkü neden? App.js'e demiştik ki admin'e gelirse admin page route'u getir. Admin page route'da dedik ki admin slash about gelirse beni about E J S'ye getir. Tıklıyorum.
Bakın about geldi. Yani aslında yaptığımız şey doğru. Buraya tıklasak da olur. Ama siz sıfırdan bir template aldıysanız, benim template'i indirmediyseniz ne yapıyorsunuz? Şimdi template'e geliyoruz. Admin içerisindeki template'e. Ortak noktalarımızdaki sidebar'a geldik. Buradaki bakın about kısmına, siz bunu isim de değiştirebilirsiniz. Href kısmına diyorum ki slash admin slash about. Bunun öncesinde localhost yedi bin var zaten. Yani diyorum ki burada localhost yedi bin slash admin slash about'a gel. Ne olduğunda about'a tıkladığımda eğer bu sidebar'ı, işte footer'ı vesaire ortak noktada birleştirmeseydim, yani buraya ayırıp projeme bağlamasaydım ne yapacaktım? About'a gelecektim. Buradaki sidebar'ın içerisini düzenleyecektim. Index'e gelecektim. Buradaki sidebar'ı düzenleyecektim. İş yüküm artacaktı yani. Ama şimdi ne yaptım? Tek bir yerde düzenledim bir nevi. Şu anda ben düzenlemedim ama siz düzenlersiniz. Tek bir yerde düzenleyip bütün projeme bunu adapte etmiş oldum. Şimdi gelelim diğerlerine. Diğerleri nelerdi? Şimdi burayı yine aynı şekilde kontrol C, kontrol V yapıyorum. F N F iki yapıyorum. Yani isim değiştiriyorum. Bir certificate kısmımız vardı. Certificates diyorum. Çünkü burada sertifikalar tablom olacak. Ardından resume veya proje kısmımız vardı. Hadi sırası yapalım. Projects dedim. Resume kısmı var. Resume diyorum. Tekrar kontrol V ile yapıştırdım. Bir de social media kısmım var. Social media diyorum. Şimdi sevgili arkadaşlar, ben burada sertifikalara bastığımda diyor ki bana böyle bir get metodum yok. Yani ben burayı sana getirebilirim ama böyle bir sayfam yok şu anda ve metodum yok. Bu metodu oluşturalım ve bu route'u halledelim. Ne yapıyoruz? Yeni bir sayfa yaptığımızda controller'a geldik. Hemen şuradaki metodumu aldım, yapıştırdım. Nereye gideceğim şimdi? Sertifikalar kısmına gideceğim. Certificates diyorum. Ve burada admin içerisindeki, şuradaki admin içerisindeki certificates kısmını alacağım. Certificates. Bunları doğru yazmaya dikkat edin. Gerekirse F N F iki ile burayı böyle kontrol C kopyalayın. Ardından hemen controller'ıma geldim. Buraya böyle yapıştırabilirsiniz. Page name'im de certificate olsun. Controller'ımı kaydettim. Ne yapıyordum? Controller'dan sonra hemen route'a geliyordum. Şunları bir kapatayım. Hemen alt shift alt okla buraya diyorum ki certificates admin slash certificates'e geldiğinde beni page controller içerisindeki get certificates metoduna getir diyorum. Kontrol S'e kaydettim. Bakın buraya geliyorum şimdi, yeniliyorum sayfamı. Basıyorum ve gördüğünüz gibi sertifikalar kısmı artık çalışıyor. Şurada sertifikalar kısmında about yazıyor ya. Buraya certificates diyorum. Certificates. Kontrol S'e burayı kaydettim. Şimdi bakın şu anda dashboard'dayım gördüğünüz gibi. Şu anda about'tayım ve şu anda sertifikalardayım. Şimdi diğerlerini de hemen halledelim. Admin sayfamdaki sayfalama kısımlarını, kontrollerini hallettim. Ne yapıyorum? Ne, ne demiştim ben size? İlk başta app nokta J S. app nokta J S'te hangi page route'a götüreceğimizi kararlaştırmıştık. Onu zaten halletmiştik slash admin'le. Sonra controller'daki metotlarımızı yazıyoruz. Yani burada metotlarımızın amacı ne? Bir metot ismi veriyoruz. Ve sonrasında diyoruz ki sen eğer ki bu metoda geliyorsan beni admin içerisindeki resume'a render edeceksin. Ve ardından route'a geliyoruz demiştim. Gelelim route'a. Route'da da yine buraları çoğaltıyorum. Şimdi nelerim vardı? Bir projects kısmım vardı. Projects yani slash admin slash projects olayım bu.
Burada artık e, get projects page'e getir. Bu metoda getir diyorum yani. Daha sonrasında resume vardı. Slash resume. Bu da e, get resume page'e getir diyorum. Ve son olarak da social media. Ben endpointleri şöyle camel case veya snake case yazmıyorum. Şöyle yazıyorum. Araya böyle tire koyuyorum. Social media geldiğinde de get social media page metodunu getir diyorum. Evet. Front'a geldik. Yeniliyorum projemi. Bakın, burası dashboard. Şöyle gördüğünüz gibi. Yani dashboard'um ne? Slash admin aslında. About'un bakın endpoint'i siz kontrol edin. Endpoint'im bu. About'tayız. Sertifikalar, sertifikalar, projeler, projeler, resume, resume, social media, social media. Bunları tabii düzenliyoruz. Bakın, kaçırmayın arkadaşlar. Eğer ki proje template'ini benden almadıysanız buraları düzenlemek zorundasınız. Şimdi gelelim buraları düzenlemeye. Benimki düzenlenmiş ama size gösteriyorum. Bakın, sidebar'a geldim. Endpoint'lerim hazır ama bakın, şuradaki endpoint'lerin hepsi hazır ama buralarım hazır olmayabilir. Yani bu tuşa basınca, daha doğrusu bu butona tıklayınca bu endpoint gelmiyor olabilir. Tamam mı? Onu işte sidebar'dan ayarlıyoruz. Ve diyoruz ki işte certificate, buraya başka bir isim de verebilirsiniz. Bu isimlendirme her, her zaman söylüyorum, size kalmış. Bu tuşa basınca sen beni buraya gönder. Bu tuşa basınca buraya gönder. Buraya basınca buraya gönder. Böyle href'le düzenliyorsunuz. Haberiniz olsun. Her zaman dediğim gibi mantığı anlamak önemli. Eğer ki biz böyle sidebar'ı, işte footer'ı, bu beş ortak noktayı bölmeseydik burada tek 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 bunları yazacaktık. Yani bu admin resume'u bir, iki, üç, dört, beş, altı yere yazmak zorunda kalacaktık. Biz bunu tek yere yazıp hepsini değiştirmiş olduk. Ne sayesinde? Ortak ve include sayesinde bunu hallettik. Evet, sayfa bölme işlemimiz de bu kadardı sevgili arkadaşlar. Bundan sonra e, buradaki page name'i neden kullandığımızı göstereceğim. Ve daha sonrasında artık content, yani içerik kısmı, her bir e, sayfadaki içerik kısmını birlikte düzenleyeceğiz. Kendinize iyi bakın.